Burhaniye'de sağlık kabinleri açıldı. Yaz sezonunun başlamasıyla birlikte Burhaniye'nin turist ağırlayan sahil mahallelerinde sağlık kabinleri hizmetlerine başladı. İlçenin yatırımlarla gelişen İskele Mahallesi'nde bu sene yeni sağlık kabininin açılmasının yanında deniz turizmi bakımından yoğunluğun en fazla olduğu Ören'de de bu sene sağlık kabinleri vatandaşların pansuman, enjeksiyon gibi sağlık problemleri için hizmet verecek. Burhaniye Belediyesi Sağlık İşleri Müdürlüğü'ne bağlı hizmet veren, bu sene ilk defa açılacak İskele ve Ören'de bulunan sağlık kabinleri, gerek plajda gerekse çarşıda yaşanılacak sağlık sorunlarında ilk müdahalenin yapılacağı alan olarak kullanılarak faaliyet gösterecek. Ören'de bulunan sağlık kabini ayrıca tatilcilerin bebekleri için alt değiştirme ve emzirme alanı olarak da kullanılacak. Açılan sağlık kabinlerinde acil müdahale, tansiyon ölçümü, pansuman, enjeksiyon gibi sağlık hizmetleri verilecek. Ören Sağlık Kabini yürüyüş yolu üzerinde zabıta bürosunun yanında haftanın yedi günü saat sıfır dokuz sıfır sıfır ile on sekiz sıfır sıfır arası hizmet verirken, İskele Sağlık Kabini ise İskele Çarşı'da muhtarlık binasında haftanın beş iş gününde mesai saatleri içinde açık olacak.